Evet sevgili arkadaşlar.
Çok
Konuya devam ediyoruz.
Gerçekten çok kırıcısınız hocam.
Benim başıma öyle bir şey geldi ya bu okulda.
Hocam ne anlattığını bir dinleyin. Dinleyeceksiniz.
Allah Allah.
Hocam ben başıma bela aldım ya.
Hocam Kürt kız Ömer'in peşine düşmüş.
Sessiz dur. Sessiz dur. Sessiz dur, şu konu bir ilerleyeyim, ondan sonra konuşuruz.
Bunu patlatabilir miyim?
Patlat.
Patlat beni.
Patlat.
Patlat da ben de senin kafanı patlatayım.
Ya ama çok şu an patlamaya.
Dışarı patlat. Su atınca da balon gibi patlayacak maçta.
Son balonu patladı.
11.
Rüyamda size 3 tane 4 tane gol atıyordum.
Bak Ben
Anca rüyanda
Rüyanı size alabilirim.
20 gol.
Hocam işte anca rüyanızda görürsünüz.
Hocam hani 9 gol atıyordunuz anca rüyanızda 3 4 hocam.
Ama rüyada uyandım oğlum. Uyanmasam devamı gelecek mi?
Ondan sonra bana da
Patlat.
Ömer sen nereden aldın?
Evet soruya bak, soruya bak. Üf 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 üf.
Nereden aldın?
Soruya bak. Çözen arkadaşımıza
Karam. Karam.
Oğlum bırak onu. Çevirip durma. Senin kafanı kırarım ha. Irgat.
Atmayın bari çöpe ya.
Ömer de patlayacak diye korkuyor. Çünkü sadece patlayacak.
Allah Allah. Dersi dinle.
Bunu çok
Zaten yazının geliyor.
Allah belası.
Ben yazılıdan 100 alacağım eminim ya da 95 üstü. 100 alırsam bana ne vereceksiniz? Zor değil ya, devlet destekli.
Evet.
Allah'tan okula gelmemişim.
Şöyle yapıyoruz. X kare payda eşitliyorum. Y kare bölü xy artı 1. Payda eşitledim mi? Oldu mu?
Hocam. Evet hocam.
Çarpı. Burada ne parantezini aldınız?
2x kare. Tam kare yani.
Sallıyorsun lan. X, Y parantezini alırsın.
Ama
Buradan bir tane x gider.
En azından bir şey
Bir tane x kalır. Buradan bir tane y gider. Bir tane y kalır. Aşağısını çarpanlara ayırmayı bilmezsen soruyu çözemezsin. Nasıl bileceksin? X eksi y çarpı x kare artı y kare artı xy. Genelde bu ortada oluyor, bu burada oluyor. Fark eder mi?
Hayır.
Etmez. Arkadaşlar bu bunu ne yapar?
Götürür.
Götürür. Şurada payda eşitliyorum şimdi. Burada bir tane 1 olsun. X, y ile genişletiyorum. Şöyle oluyor mu? X kare artı y kare artı xy bölü xy çarpı burada xy kaldı. Burada da x kare artı y kare artı xy kaldı. Doğru mu?
Evet.
Şak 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 1 kaldı.
Götürür.
Anladık mı?
Evet.
Hocam kaza nereden aldınız?
Kaza buradan
Söyleyin de o yere daha gitmeyelim mağazaya.
8 yıl önce, evet, 8 yıl önce bir mağazadan almıştım ama hatırlamıyorum.
8 yıl mı? Yok hocam 8 yıl yoktur ya.
Kesin Seven'dır ya.
Yeni duruyor. Cidden güzel bu arada.
Ama kaliteli olunca güzel durur. Mesela bunu da bayağıdır giyiyorum mavi. Ama uzun süre giyiyorsun. Kaliteli alınca uzun süre giyiyorsun.
Onu kaç yıl önce aldınız hocam?
O 3-4 yıldır.
9. Suat Hoca'nın tarzı güzel ya.
Oğlum içerisi hamam gibi.
Fena değil.
Hocam size salam gibi olmuşsunuz derler.
Yakışıklı olmuşsunuz hocam ya.
Hamam gibi olmuştur içerisi.
Ya ya. Çok güzel
Ya şu klimayı niye açmıyorsunuz?
Ya hayır üşüyorum ben ya.
Sevdin mi? Al.
16. soruya bakın.
Sayfa kaç hocam? Oha.
16 diğerlerinin öbürlerinden size anlatacağım bir şey orada. Aynı şeyler. Ama 16. soru değişik.
Sen hangi okula gidiyorsun?
Ebatları Ömer artık dön artık Ömer ya. Nerede senin föyün Ömer?
Çok konuşuyor.
Ben okuldan direkt ben buraya geldiğim için föyümü getirmeyi unuttum.
Bak dön şöyle. Dön. İskeletin eğri büyüyecek dön.
Tam dönüyorum kanka.
Çok konuşuyor hocam ya.
Ebatları 14 artı 1, 20 artı 5 birim olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçe duvarı doğal taş görünümlü fayans ile kaplanacaktır. Kaplanacak fayanslar dikdörtgen şeklinde olup ebatları A artı 1 bölü 14, A artı 1 bölü 4 birimdir. Yani şöyle diyor. Şöyle bir dikdörtgen şeklinde bir şey varmış. Fayans varmış. Bahçe varmış. Bahçe duvarı. Fayanslarla kaplayacaklarmış. Şöyle kaplıyorlar bak. Ah şöyle. Şöyle kaplıyorlar. Kaplarken de şöyle ikiye böleyim burayı. Burasını oluşturuyorlar. Bu bir fayans, bu bir fayans, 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 fayans. Şimdi burada bir kenarı diyor A artı 1 bölü 14 diyor. Bir kenarı da A artı 1 bölü 4 diyor. Kenarlarıyla kaplanıyormuş. Her kutuda 10 fayans olmak üzere. Fayansların bir kutusu 40 TL'dir. Bir kutu var. Kutunun içinde 10 tane fayans var. Her biri
4 lira. Yok 10 lira.
bir kutu 40 lira. Bir kutu 40 lira. Fayansların bir kutusu 20 TL'ye kaplanmaktadır. Şimdi bu 40 liraya alıyor. Her bir fayansı da kaça kapatıyor? 20 liraya kapatıyor. Fayans kaplama için kaç lira öder diyor.
4 lira.
Yalnız ebatları neymiş tamamı? Tamamı da 14A artı 1, 20A artı 5 birimmiş. Tamam mı?
Evet.
Düşünmüyor.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. 14 artı 1 ile şunu çarpsam alanı bulur muyum?
Evet.
Şimdi bakın şu fayansları düşünün. Buranın alanını şu küçüğün alanına bölsem, fayansın alanına bölsem taneyi bulur muyum?
Hı hı. 3000
Ne demek istediğimi anladınız mı? Umut anladın mı ne dedim?
Hı.
Bak buranın alanını alan şu fayansın alanına bölsem kaç tane fayans gireceğini bulur muyum?
Bulursun hocam.
Bulurum. O zaman yazıyorum. 20A artı 5 ile efendim 14A artı 1'i çarparsam buranın alanını bulurum. Fayansın alanını bulmak için de şu ikisini çarpmam gerekmiyor mu? Bunu buna bölüyormuşum. A artı 1 bölü 14 A artı 1 bölü 4. Değil mi? Arkadaşlar bu bunun 20 katı değil mi? Bak bunu 20 ile çarp, 20A 5 yapar, doğru mu?
Evet.
Bu bunun 14 katı değil mi? Çarp bunu 14 ile 14A artı 1 yapar, doğru mu?
Evet.
Kabul ettiniz mi?
Hı hı.
O zaman bu bunun 20 katıysa, bu da bunun 14 katıysa kaç tane oldu? Kaç tane oldu?
280.
280 tane fayans gerekirmiş. Burada sorun var mı?
Yok.
Peki 280 tane fayans için kaç kutu gerekir?
28.
40'a böl.
Ona bölmeyecek miyiz?
Şey o oldu, pardon, o paraydı.
40 fiyatı.
Kaç olacak? 28 tane kutu lazım.
28.
Her bir kutu kaç liraydı?
40.
4.
40 liraydı.
20 lira da şey.
Dur şimdi. Kaç tane oluşmuştu? 280 tane. Her bir için oluşturacağım. Önce şu
Yo, her bir kutu 20 lira. Kutusu 20 lira diyor.
Ay kutusu 40.
kutusu mu 20 lira diyor?
Evet.
Kutusu 40 lira değil miydi ya?
Ha.
Kutusu 40, işletmesi 20. Şey.
O kutuyu işletmesi 20 lira değil mi?
Evet, kaplanması 20 lira.
Ha. Burası kaç yapar? 32, 3 elde 16, 19, 1920 lira fayansa verdi mi?
Hı hı.
Hı hı.
Kaç kutu vardı?
28.
Her biri içinde 20 lira ödeyecek mi?
Evet.
Çarp bunu 20 ile bir de. 560 lira mı?
Evet.
Topla. Bu adam ne kadar para öder? 2480'e kapatır burayı. Anladınız mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Zor mu kolay mı?
Kolay.
Zor.
Kolay gibi.
Bak, kenarları çarptığımda alanı buldum. Küçüğün kenarlarını çarptığımda onun alanını buldum. Büyüğün alanını küçüğün alanı bölünce taneyi buldum. Taneyi bulunca da parayı hesapladım. Değil mi? Evet, yeni konu başlığımıza geçiyoruz.
Hocam
Çevirsek mi? Şöyle baksana.
Efendim.
ben çok kötü bir belaya bulaştım. Ne yapmalıyım?
Biraz çevirsek mi şöyle bir sağa doğru baksana bir.
Ne yaptı?
Çok kötü bir belaya bulaştım.
Hmm. Bir hocayı sorak.
Niye?
Diyarbakırlı bir Kürt kız başıma bela oldu.
Sence iyi mi?
Niye?
Kız yapmadığı bir şey kendi üstüne alındı.
Hı?
Kız aşiret çıkmış hocam.
Geldi bize carladı, üstümüze yürüdü, kavga ettik kızla.
He?
Kız sevgilisine söyledi bize.
Çocuk nereli?
Çocuk Adana'nın Conosu.
Hocam
Çocuğu her hafta sonu karakoldan topladılar. Bıçaklı silahlı kavga falan karışıyor.
hocam hem
Oo, yazık sana.
çocuk aşiret hem de kız aşiret. Ben dedim ki Ömer'e. Ömer dedim. Suat Hoca'ya söyle, Suat Hoca'nın da aşireti var dedim.
Evimi bombalayacaklar diye korkuyorum.
Ne aşiret hocam sizinki?
Bizimki Tellioğulları.
Hmm.
Hocam Instagram adresiniz niye Suat 40?
Şu ana kadar 40 gol olmuş. 60.
İkinci dereceden gülemiyorum, dudaklarım çatlamış. İkinci dereceden kaç bilinmeyen oluyor?
3.
Sallama lan.
Hocam sayfa kaç?
Şaka.
113.
Sayfa 113.
Yeni videoya geçelim mi?
Ne?
Yeni konuya geçtik ya üniteye.
Hı?
Yeni
Yani devam mı etsin video?
Yeni geçiyor.
Evet, buradan devam etsin.
Niye yazacaksınız başlığına?
Evet, bitirebiliriz aslında, doğru söylüyorsun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.